Bir kere daha ispatlandı ki basketbol en önce e, kafayla oynanan ve e, çok net bir şekilde konsantrasyon e, gerektiren bir, e, bir spor. E, biz maalesef bugün iyi başlamadık. O şekilde gelmedik, e, gelmemişiz maça. E, öyle olunca e, hep oyun ritmini e, yakalayamadık ve içerikten, basketbol içeriğinden uzak kaldık. E, neticede kazandık ve bunun bugün en güzel tarafı, tek güzel tarafı kötü bir günde kazanmak. E, ikinci yarı iyi de mücadele ettik ama maçın içinde maça girmek e, çok kolay bir şey değil. E, tabii e, neticede kazandık ama basketbol içeriği açısından söylüyorsanız bugün e, Erdemir bizden daha e, net bir basketbol oynadı. E, dediğim gibi e, o açıdan onları da tebrik etmek istiyorum.
Kazanmamız gereken bir maçtı. Kazandığımız için de e, mutluyuz tabii ki. Böyle maçlar biraz zor oluyor genelde çünkü e, özellikle Avrupa Ligi'nde oynamayan takımlar bütün hafta bize hazırlanma şansları var. Bizse sadece bir, bir antrenmanla bu maçlara çıkıyoruz. Ama e, bizim açımızdan e, maça hazır e, girmek düşüyor. Onu da yapamadık bugün. E, zaten gördüğünüz gibi de maç ilk yarı, gerçi üçüncü periyoda kadar Erdemir'in üstünlüğüyle devam etti. Ama e, maçın sonunda bir şekilde e, oyuncuların, özellikle oyuncularımızın e, yeteneğiyle bu maçı kazanmayı bildik. Önemli olan da e, skorboard'daki e, son sayılar. Artık e, bu maçı unutup haftaya Kahala Bural'a hazırlanmamız lazım.